Okay, Tuk the Cave Boy diyoruz diyecektim, o dağı çıkarmışlardı. Cave Boy sadece aslanımsı bir şey, enteresan bir şey. Tuk, in Weird Stories from the Dark Ages diyor. Bizim şeyi Tuk'ın kankasını yakalamışlar. With the Cave Boy Tuk, a fugitive from Bonzo, the fierce tyrant of the cave people, his adventurous friend Tanir. Tanir'di. Atlantis falan dedim yanlışlıkla sanırım. Is subjected to cruel torture by marauding outlaws. Okay diyoruz. Şurada bir şey unutmadım ama ne olur ne olmaz. Baktık. 5 to 55 diyoruz. Tuk observes. I will make the saber-tooth call to save Tanir. Falan bir şeyler etti. Ew falan. Not far away, a saber-tooth tiger hears the call of his mate and moves toward the sound. Okay diyoruz. Burada duydu. Bonzo, look, saber-tooth comes falan. Ew, help falan şey ettiler direkt. Tanir is left to face the ferocious killer alone. Taste my magic stick, saber-tooth falan. Okay diyoruz. 5 to 56. Bonzo's men crowd around in awe at the terrible beast dead at Tanir's feet. Oha, bir dakika. Bu şimdi Tuk bu Tanir'i sırf kurtarsın diye şey etti, yolladı, kaplanı feda mı ettiler yani? Durum bu mu? Bakalım, bakalım. Tuk, I will make the saber-tooth call to save Tanir. Burayı bir kendim düşünüp geliyorum. Evet, biraz öyle olmuş. Hani I will make the saber-tooth call to save Tanir. Hani böyle bir şekilde saber-tooth tooth'u öyle bir ses çıkarıyorsun ki o sese direkt hipnoz olup geliyor bu kaplan. Onun için hani böyle kaplanlar arasında bir bağlantısı olmadığını görüyoruz. Tuk'ın bu durumda ölüp ölmemesi kötü bir şey olmuyor kaplanın. Ama bir değişime gitti yani. Direkt sırf bir arkadaşımı kurtaracağım diye birini feda etti falan. Çok rahat bir şekilde tam bir yaratık falan ama bir yandan Kazar okuyoruz mesela, tam tersi oluyor. Yani Kazar böyle ben jungle'ın hayvanların koruyucusuyum falan. Why falan yapıyoruz böyle. Okay diyoruz. Bonzo's men crowd around in awe at the terrible beast dead at Tanir's feet. The magic stick killed it. For this deep, I will give you one more chance to help us deal with Tuk. Tuk diyor lan, resmen Tuk diyor. Then let us smoke him out with fire. No trickery or you will die this time falan. What is he doing? The flaming brand soars high over Tuk and lands in a forest which springs into flame. A herd of giant mammoths trampled in terror and stampede. Okay diyoruz. Buralarda bir şey yok.
5 to 57. Tuk nears their path. Now I must leap. To the left, my friend, to the left. Sen, ha dur, sen şey değildin. Sen Tuk değilsin. Okay diyoruz. The herd, guided by Tuk, thunders down on Bonzo and his men. Yeah falan, they will trample us falan. Halbuki ormanı yakmaya başlayan buydu falan. Resmen ikiyüzlülüğünden dolayı bunun ceza çekmesi lazım. <laughs> Hikaye kanunları gereği çekmiyor of course. Enteresan. Enteresan diyoruz. We are together again. Leaping off to a rock, Tuk and Tanir watch the herd vanish in the distance. Okay diyoruz. Şuraları bir kere daha bir bakıyorum. And this is the end of Bonzo and his brutes falan. Şurada din olmuş saçma sapan. I will be merciful and give Bonzo a cleaner death. Ugh falan. Suratına oku yedi, kan çıkmıyor, bir şey olmuyor. Cırt cırt. Well, brave Tanir, what next? There is further adventure here. Biz şu an ne okuduk? Biz şu an ne okuduk? 5 to 58 diyoruz. Diyecek bir şey yok. Diyecek bir şey var mıdır diye yine de bir duruyorum. Nope, hadi görüşürüz.